Ve doksan dakika başladı. Başarılar diliyoruz iki takıma da. İşte arkadaşını arıyor şu anda. Bir pas aradan. Boşlukta kalan top. Kaleye doğru bir vuruş, top dışarıda. Bir kez daha Mehmet Fuat Gölbaşı ve Halil İbrahim Sevinç'in iki kişilik bir blok oluşturduğunu görüyoruz. Canberk uzun bir top ileriye doğru. Suphi düzeltiyorum, Muhlis sistemi. Muhlis. Boşta arkadaşını arıyor Muhlis. Sol tarafa doğru gönderdi Osman Destan. İyi geldi ev sahibi ekip. Osman Destan birebir aldı rakibini. Osman aradan gönderdi. Bir vuruş kalecide kaldı. Boşta kalan top. Çekti sağına. Orta içeriye doğru bir kez daha kaleci Muhammed Can Tuncer. Orta içeriye doğru savunma. Ömer Şişmanoğlu o pozisyonda bir penaltı bekledi. Topsuz alanda. Muhlis sistemiye yapılan hareket serbest vuruş olarak belirledi mücadelenin hakemi. Şahin sol tarafa doğru oynadı. Orada bir göz kontrol Şerafettin'den Osman Şahin savunmasına yardıma geldi ileriye doğru. Şahin Şafakoğlu bir kez daha Şerafettin'le oynadı. Muhlis sistemi Bediran Salih'e doğru bırakmak istedi. Bir top kaybı Eren Amre Aydın araya doğru bıraktı şimdi. Berkali Nizam'ın koşusu var. Mücadelenin hakem bayrağını kaldırdı. Offside Berkali Nizam için. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Burhan Karslı. Burhan ileriye doğru göndermek istedi. Savunma girdi araya. Suphi Gül şimdi hızlı çıkarsa tehlikeli bir atak olabilir ev sahibi ekip için. Osman Destan iyi pas sağ kanada. İsmail Cem Kara'ya doğru. İsmail topla beraber hareket halinde. Berkay Nizam var karşısında. İsmail çevirdi. Muhlis kontrol etti. Savunma. Savunmada Hüseyin Kırıkçı'dan kritik müdahale. Adeta kulağımızın paslarını silercesine. Halil İbrahim, Mehmet Fuat Gölbaşı araya doğru oynadı. Berkay Nizam çevirdi. O bölgede hiçbir oyuncu yok. Savunmadan kritik müdahale, yerde kalan bir isim var, penaltı. Mustafa Emir Akyıldız yerde kaldı o bölgede. Mücadelenin hakemi tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Dakika yirmi dokuz. on iki Bingölspor zorlu deplasmanda penaltı kazandı. Kritik an Kırıkkale'de. Mücadelenin hakemi oyuncuları uyarıyor, ceza sahasına girmemeleri için işaret geldi. Mehmet Fuat vurdu, Canberk çıkardı. Canberk Yurdakul penaltıyı çıkardı.
Canberk Yurdakul penaltıyı çıkardı otuz birinci dakika. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Ortaya vurmayı tercih etti Mehmet Fuat Gölbaşı. Canberk penaltıyı çıkardı. Muhlis Eren var karşı, karşınızda. Orta içeriye doğru Ömer, iyi bir vuruş gelmedi. Boşta kalan top Bedirhan Salih. Serdar Güncü'den Bedirhan'a. Sağ tarafta Osman Destan baktı içeriye. Osman orta içeriye doğru Ömer Şişman onun önünde kaldı. Ömer çevirdi Muhlis'e. Muhlis kaleci. Muhammed Can Tuncer. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Ömer Şişmanoğlu'nun önünde kaldı top. O da beklemiyordu. Muhlis ile oynadı. Muhlis'in vuruşunda Muhammed Can Tuncer topu güçlükle kornere çeldi. Eren Aydın. Osman Şahin birebir de etkili oyuncu. Osman Şerafettin aldı karşısında sol ayağıyla orta içeriye doğru Şahin. Baskısını arttırdı on iki Bingölspor bu dakikalarda. Ziya Erdal. Ziya sol tarafa doğru oynadı. Yine Berkali Nizam ve İsmail Cem karşı karşıya. Berkali sağ ayağıyla orta içeriye doğru bir kafa ve top ağlarda gol. Osman Şahin'in golü, dakika kırk iki, on iki Bingölspor. Zorlu Kırıkkale deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. İşte gol anı tekrardan ekranlarınızda. İyi yükseldi Osman Şahin. Şerafettin Bodur o bölgede yetişemedi Osman Şahin'e. Şahin Şafakoğlu ileriye doğru. Savunmada Mustafa karşıladı. Taç ev sahibi ekibin. Şerafettin ileriye doğru gönderdi. Bedirhan aldı o bölgede. Bedirhan yerde kaldı, penaltı. Bedirhan yerde kaldı, penaltı. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Bedirhan böyle kontrol etti topu. Eren Emre Aydın'ın müdahalesi sonrası penaltı kazandı ev sahibi ekip. Konuk ekip futbolcularının itirazı var. Kaptan Ömer Şişmanoğlu topun başına geçti. Bu sezon dört golü var Ömer Şişmanoğlu'nun. Geçtiğimiz hafta Kilis bin dokuz yüz seksen dört karşısında da penaltıdan takımını bir sıfır öne geçiren golü atmıştı Ömer Şişmanoğlu.
O maçta kalecinin solunu tercih etmişti. Ömer topun başında. Ömer kaleci ama gol! Yine kalecinin solu tarafına vurdu Ömer Şişmanoğlu. Kritik maçta skora dengeyi getirdi bir bir. Dakika elli yedi Ömer Şişmanoğlu'nun golü. Bu sezon beşinci golünü kaydetti Ömer Şişmanoğlu kaptan. Boşta kalan bir top. Berkali Nizam savunma girdi araya. Bediran Şerafettin'e doğru. Şerafettin'in önünde kaldı top. Muhlis top istedi. Muhlis sistemi iyi gördü. Muhlis sisteminin önünde kaldı. İyi geldi ev sahibi ekip Ömer Şişmanoğlu içeride. Muhlis sistemi çevirdi içeriye doğru. O bölgede hiçbir arkadaşı yok. Halil İbrahim bir kez daha Osman Şahin'e birebir götürdü rakibini. Osman sol el orta içeriye, bir kafa top dışarıda. Mehmet Fuat Gölbaşı'yla gole çok ama çok yaklaştı on iki Bingölspor. Başrolde yine Osman Şahin vardı o bölgede. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Osman Şahin sol ayağıyla çok şık bir orta. Mehmet Fuat bomboştu. Canberk ileriye doğru. Buğrahan karşıladı. Furkan Akın, Bediran Salih ileriye doğru gönderdi. Savunma. Top dışarıya çıkacak mı? Son anda kontrol etti Mustafa. Mustafa ileriye doğru gönderdi. Recep tekte bıraktı. Raşit'e doğru gelmedi. Ethem şimdi. Ethem yükseklik kazanan top. Enes kontrol etti. Raşit yerde kaldı. Mücadelenin hakem oyunu devam ettirdi. Kritik müdahale Raşit'ten. Enes yerde kaldı o bölgede. Baskı var şimdi. Furkan Akın. Uzaklaştırdı on iki Bingölspor savunması. Enes sağ ayağıyla orta içeriye doğru bir kafa. Kaleci Muhammed Can. Şu anda gözüm bir orada bir orada. Oyunda tekrardan hareketlenecek. Mücadelenin hakem oyunu durdurmadı. Oyun başladı şimdi. Top dışarıya çıktı. Taç Kırıkkale Futbol Kulübü'nün ve mücadelenin hakemi Semih Kurt doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. doksan dakika sonucu Kırıkkale Futbol Kulübü bir, on iki Bingölspor bir.